Şuralarda daha güzel çok çilekler vardır. Bak
İleri gidin artık.
Ee. Oh. Senin bu dolmadı mı?
Doldu sayılır.
Bunu dolduralım onu da.
Daha şey eski resimleri istiyorsanız babamda var. Çok büyük.
Böyle tarlıyoruz. Değil mi? Hı?
Bak incesinden de.
Da çilek yetiştiriyorum. Millete anladın mı hizmet olsun diye işte.
Hı hı.
Herkes anladın mı e, piyasada anladın mı çileği on beş liradan satıyor. Ben on liradan satıyorum. Ama şu anda yetişti, yetişmiyor. Yetiştiremiyorum. Ama gene millete anladın mı yetiştirmeye uğraşıyorum yani.
Hı hı. Ee, peki
Siparişler, siparişten beraber müşteri alıyorum.
kaç yıldır kaç yıldır çilek yetiştiriyorsun?
dokuz yıldır bu çileği Düzce'ye geldi geleli beri ben yapıyorum.
Hı hı. Ee, bu çilekler tamamen organik herhalde, değil mi?
Organik, hiçbir katkısı yoktur. Üretimde bizde hiçbir sıkıntımız olmadı koronavirüsten dolayı hiçbir sıkıntımız olmadı ama biz gene şeyimize devam ediyoruz.
Olarak etkiledi mi?
Çilek yetiştirmeye, üretmeye devam ediyoruz. Talep çok, aşırı derecede talep var. Yetiştiremiyoruz. Yani onun için gelen herkese anladın mı bir hafta, on gün falan anladın mı sıra veriyoruz. E şimdi koronavirüsten önce anladın mı herkes geliyordu tarlaya, anladın mı kendisi hem yiyordu hem topluyordu, giderken aldığı çileğin parasını verip gidiyordu. Ama şimdi koronavirüsten dolayı e, telefonlarla beraber sipariş alıyoruz. E, randevu veriyoruz.
Aldığı, verdiğimiz güne göre geliyorlar, çileğini alıp gidiyorlar. Çilekten sonra da anladın mı güzel gene tedbirimizi alıyoruz.
Burada çileğin yanında fasulye, domates, biber, patlıcan, yani mısır, her şeyi yetiştiriyoruz. Yani yeşil salata.
Bunların hepsi doğal yetişiyor değil mi?
Evet, evet, hayvan gübreli, yani herhangi bir katkı maddemiz yoktur.
Yani herhangi bir katkı yok.
Kendi çabamızla beraber yetiştirdiğimiz bir bitkimiz. Patates, bezelye, her şeyi <laughs> yetiştiriyoruz Allah'ın izniyle.
Cum-
Ben kaç senelerdir burada aynı şeyi devam ettiriyoruz yani.
Hı hı.
Çünkü biz Karadenizliyiz, mecburi bu ekimi dikimi yapmaya alışmışız küçükten beri yani.
Şimdi de devam ettiriyorsunuz, bu alışkanlık devam ediyor.
Allah izniyle yani ömrümüz yettiği kadar yapmaya çalışacağız. E şimdi buraya çilek almaya gelenler diyor ki bana ver iki kilo biber, öyle satıyorum.
Yoksa
Öyle pazara mazara götürmüyorum ben.
Hı hı.
Yani fasulye mesela biber istiyorlar buradan. Onları da onlara veriyorum tartıp da. Öyle yapıyoruz yoksa.
Organik olunca insanlarda talep çok oluyor herhalde.
Tabii ki kendisi istiyor mesela dolma biberi, yeşil biber. E diyor ki mesela bezelye ver bana. Mesela o zaman ben de toplayıp burada tartıp veriyorum. Öyle yapıyoruz. Başka bir şeyimiz yok.
Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Şey değil, hayırlı günler, hayırlı işler size de.
Emeklerinize sağlık. Bittiyse kovaları boşaltmadan şöyle. Abi buraya bir geleceğim ben. Bir geliver abi.
Şöyle tutalım mı?
Heh, işte öyle, öyle tutacak. Yalnız şöyle.
Günde yirmi otuz kilo satıp.